Hızlı Gezginler'den hepinize merhaba, ben Orkun.
Ben Mecit, şu anda Urla'dayız. Defne'nin içerisindeyiz. Ee, şu anda çok ilginç bir video çekmeye karar verdik. Neye karar verdik?
Evet, burada ilginç bir yaşam stilini ilke edinmiş bir abimiz var, Erman abi.
Aynen.
Onunla tanıştık.
Kendisi böyle karavanına bizi davet etti. Ee, onun biz de karavanına incelemeye gideceğiz. Yani kapısını çalacağız. Ee, bakalım hani bizi içeri alacak mı? Nasıl bir yaşam tarzı var Orkun'da dediği gibi.
İlginç, bakalım bekleyip görelim, ona da sorular soralım. Nasıl yaşıyor, nasıl para kazanıyor, yani hayatını nasıl idame ettiriyor sürekli gezerken.
Aynen. Onları bir konuşalım onunla bakalım. Karavanın da çok tatlış bir karavanı var böyle dışarıdan. Hadi komşuya gidelim.
Onun aracı da burada. <laughs> Çok tatlış bir aracı var.
<laughs>
Gördüğünüz gibi şöyle çiçekli böcekli falan. İçerisi de efsane. Hep beraber bakalım.
Bu arada kameralar var. Bak çok dikkatimi çekti. Bu kameraları kesin soracağım. Bu arada One Life Art galiba e, Erman abinin Instagram sayfası, dövme falan da yapıyormuş. Biraz konuştuk ama içerisine girmedik. Şimdi ilk defa gireceğiz. Oo, karavanın içi harika görünüyor ilk bakışta. Erman abi merhaba tekrardan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Karavan hayatı.
Evet,
Ee, biz de merak ettik geldik öyle komşu olarak. <laughs> Hemen bir karavan istersen sen bize tanıt.
hoş geldiniz tekrardan.
Hem de izleyicilerimize tanıt.
Tabii ki şöyle en baştan, hatta burundan başlayayım o zaman.
Tamam.
Burası kahvaltı yaptığım yer, aynı zamanda tabii e, bilgisayar üzerinden tasarımlarımı yaptığım alan. Gördüğünüz gibi bu manzarada zaten çalışmayı kim istemez ki diye <laughs> söyleyebilirim. Burası oturma alanı.
Burası salon abi değil mi?
Aynen, burası salon.
<laughs> Burası çok iyi.
<laughs> Dükkanın sonrasında salon. Direkt şurada küçük bir masam var yine aynı şekilde asıl abi.
Vay. Abi bunu nerede yaptırdın ya? Çok iyiymiş.
Bunu kendim yaptım tamamen.
Hadi ya.
Evet, hatta onun bir de şöyle bir e, şeyi var.
Oo, çok iyiymiş.
Eğer uzun soluklu bir e, yemek ya da çalışma yapacaksam,
Ha, şu an tabii üstüme böyle çöktü bu.
evet,
<laughs> Gerçekten şu şunu nasıl tutuyor ya? Vay be.
bu şekilde.
Şu an aşırı sağlam ha bu arada. Ha. Burada prizm falan var abi.
Evet, elektrik konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
On...
Yukarıda dört tane güneş panelim var. Aynı zamanda dört tane aküm var. Yukarıdaki panellerim kayar panel. Onları da kendim yaptım.
Ha.
Normalde panelleri yukarıya koyduğunuz zaman üst tarafı hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Ama benim panellerim kayar olduğu için yukarıda kocaman bir terasa sahip oluyorum. Kontrol panelimde zaten e, ışıkları kontrol ettiğim ve bunları açıp kapatma konusunda şalterleri gibi düşünebilirsiniz.
Hmm. Hmm. Burası da e, Erman abinin banyosu ve tuvaleti aynı zamanda. Şurada e, bu duş başlığıyla şurada yıkanıyor şu alanda. Buradan da su alttan akıyor değil mi abi?
Aynen, hiç e, şey konusunda sıkıntı olmaz. Tamamen
Aa, çok iyi. Öyle bir deneme oldu.
hani
Vay. Direkt şey motor çalışmaya başladı abi.
aynen.
Okey.
Direkt e, suyu veren ve ısıtıcılar komple çalışmaya başladı zaten. Kahve yapmıştım, size de ikram edebilirim isterseniz.
Vay. Çok iyi olur abi severiz.
Normalde birçok karavanda e, bu şekilde makine kullanamıyorsunuz ama benim karavanımda kullanabilirsiniz. Çünkü e, güneş panellerim açıkçası sağlam. Biraz ondan kaynaklı oldu. Tabii Misafirlere karşı heyecan yapmış olabilirim.
Teşekkür ederim.
Misafirlerim kıymetli çünkü.
Sen de öylesin abi, çok teşekkürler. Şöyle ben içeriği göstereyim biraz daha. Burada Erman abinin yatağı varmış. Aa, televizyon da var abi burada.
Aynen.
Süper. Bayağı da büyük televizyon ha. Bizim evdekinden büyük. <laughs>
Filmlerimi ve televizyonumu orada yıldızların altında. Yıldız olmadığı zaman diğer yıldızlar altında olmak üzere.
Vay. Abi burada gerçek yıldızları görüyorsun, burada yapayları.
Evet.
<laughs> Burada da ne var? Fırın mı?
Fırınım var.
Hmm.
Ee, elbise dolabım ve elektronik eşyalarımı koyduğum alan. Alt kısmı tamamen kıyafet olarak. Yine aynı şekilde burası da kıyafetler ve gömlekler anlamında.
Ha, ben şey soracağım abi. Mesela yetiyor mu? Çok fazla eşya alabiliyor musun?
O fazlasıyla yetiyor.
Süper.
Fazlasıyla yetiyor. Hele ki şu kadarlık bir alan. Aslında sadece burasıyla burasını kullanmış oluyor ama fazlasıyla yetiyor.
Karavan içerisindeki buzdolabı bakın bayağı da büyük yani.
Aynen.
Mini buzdolabı değil. Böyle magnetler vesaire var.
Kalıyor. Aynen. Bu.
Zaten bir gezginde magnet olmazsa olmaz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Webasto e, ısıtıcım mevcut. Kışın özellikle deli gibi ısıtıyor. Mazotludur kendisi. beş saatte bir litre yakar. Çok da ekonomiktir aslında.
Hmm. Gerçekten.
E, zaten kışın içeride bir çay demleyin, bir kahve yapın. Direkt zaten içerisi sıcacık oluyor. Çünkü izolasyonumuz sağlam. Normalde bu tarz karavanları pencerelerini filmle kaplatıyorlar ve bırakıyorlar. Öyle olunca yazın çok sıcak, kışın çok soğuk oluyor. Çünkü geçiriyor. Ama bu karavanda buraları tamamen dolu bir şekilde bütün pencereler kapatılmış halde. Ondan kaynaklı bir avantajımız mevcut.
Peki abi bu karavan kaç litre su alıyor?
dört yüz litre su deposu var bunun ve e, tek başıma yaklaşık iki hafta boyunca hiç suya ihtiyaç duymuyorum. Yani yeniden doldurma konusunda. Yine tüplü bir ocağım var. İki, ikili ocak zaten bana yeterli oluyor. Kamera sistemim var. E, Karavanımda çünkü internetim var. Şöyle bir gezici internetim mevcut.
Vay. Aa çok iyi.
Aynı zamanda karavanda olmadığım zamanlarda da e, kameralardan karavanımın içini kontrol edebiliyorum. Şu şekilde aslında kameralar e, bizi çekiyor ve e, bu kullanırken de, aracı kullanırken de geri görüş kamerası olarak da kullanmış oluyor.
Oo, bayağı kamera varmış abi sende ya.
Atıyorum yattığım zaman arkadan bir iki ses gelmeye başladı ya da tıkırtı oluştu. Hemen telefonda da aynı şekilde uygulamam mevcut. Tabletimde de mevcut. Hemen yattık yerden telefondan arkada kim var, ne oluyor, ne bitiyor hepsini kontrol edebiliyorum. O bana açıkçası birazcık güven veriyor. Çünkü karavanım tamamen benim yedi yirmi dört yaşadığım bir karavan.
Abi hazır yeri gelmişken ben sorayım. yedi yirmi dört karavandayım dedin. Şimdi karavanda yaşamak hani bizim de biz geziyoruz ama bizim de çok istediğimiz bir şey.
Hı hı.
Ee, farklı bir duygu, farklı bir his. Çünkü sürekli doğadasın ya da istediğin bir yerdesin, kafan nereye isterse oraya çekiyorsun. Sabah işte kalkıyorsun böyle deniz manzarası vesaire. Güzellikleri var ama zorlukları da var. Sen tavsiye eder misin? İşte nedir abi bu karavan yaşamın kısaca böyle bir anlatırsan.
Valla İçinizde gezme ruhu ya da farklılık ya da heyecan, yani yaşama heyecanı aslında sonuna oraya gelmiş oluyor.
Zorluklarını, güzel.
İçinizde yaşama heyecanı hiç bitmiyorsa, bitmeyeceğine inanıyorsanız Karavan hayatına kesinlikle geçmeniz lazım. Ee, tabii hafta sonu olarak da zaten ben hemen bu hayata geçiş yapmadım. Önce bu içimdeki gezginci ruh önce çadırla çıktı.
Aha.
Kendi aracımla çadırla sürekli kamp yapıyordum, geziyordum.
Daha önce geziyordum.
Hemen hemen Türkiye'nin Karadeniz kısmı hariç birçok yerini gezdim. Bayağı bir dolaşmış oldum.
Bölgede.
Sonrasında karavan hayata geçiş yaptım. Çünkü hani içimdeki şey hiçbir zaman bitmedi. Kurumsal firmalarla çalıştım. Onlar beni çok sıktı.
Hmm.
Oturarak olan e, işler anlamında ve beni geliştirmeyen işler anlamında. Şimdi karavan hayatına geçiş yapmış oldum ve karavanda sanat üretiyorum açıkçası. Çünkü ben güzel sanatlar mezunuyum. Hem içimdeki heyecan hem de içimdeki e, tasarım ve yaratıcılık ruhu hiçbir zaman dinmedi. Bunları evet, sormayın.
Aksine çoğalıyor değil mi bu tarz manzaralarda?
Hani sabah kalktığınızda gerçekten o dalga seslerini de duyabiliyorsunuz.
<laughs>
Nereye gittiyseniz oranın doğal seslerini duyabiliyorsunuz. Bunlar sizi zaten motive eden şeyler oluyor. Ee, e, şu anda karavanda ne yapıyorum?
Müthiş bir şey ya.
Dövme yapıyorum, resim yapıyorum. Aynı zamanda e, video editleme işlemleriyle uğraşıyorum. E, drone'um var, drone'la drone çekimleri sağlıyorum. Umarım yani şimdiye kadar karavanla ilgili olan çekimleri ya da e, paylaşımları sağlamamıştım. Sanırım bir ateş bekliyordum ama o ateş de geldi sanırım.
<laughs> Biz, biz abi sen ateşini gör.
<laughs> Sonunda gerçekten. Çünkü bir yandan düşünüyorum herkes birisi çekiyor ediyor. E ben tek başımayım. Kimse beni çekemez. O yüzden hadi diyorum sonra, hadi diyorum sonra başlarım. Bir müddet sonra bir karşılaştık sizinle. Çok şükür ki teşekkür ederim gerçekten.
Biz teşekkür ederiz abi. Hani böyle güzel bir şey vesile olduysak, o ateşi biz verebildiysek ne mutlu bize. E, o zaman bundan sonra paylaşım yapacağın hesaplı, hesabı da söyleyeyim. Paylaşımlar yapacağın hesabı.
Tabii One Life Art olarak, e, alt çizgi olarak.
Tamam, şeyde de zaten çektik. Bu e, kapıda da yazıyor.
Ha, evet orada da yazıyor.
One Life Art. Buradan Erman abi takip edebilirsiniz. Hatta istediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Bizim belki burada cevaplamadığımız sorular olabilir. Kendisi zaten seve seve yanıtlayacaktır. Karavan hayatıyla ilgili olur.
Tabii ki de.
Onun dışında uzmanlık alanları çok fazla. Yani uzaktan yapılabilecek işlerin çoğunu yapıyorsun abi aslında, değil mi? Yani gezerken hem ek bir gelir kapısı olsun e, diye.
Evet. Yani tabii ki. Ee, yani maharet ve dediğiniz gibi istikrarla birlikte e, öğrenilemeyecek şey yok. Hani gerçekten istekli olduktan sonra ve merak ettiğim birçok şeyi tek başıma öğrenip o işte bir uzmanlaşmaya doğru gitmiş oldum. Ee, şu anda bu tarzda işlemlerle hayatımı döndürüyorum, devam ediyorum.
Süper ya.
Ben burada patlamış mısır da yapıyorum, sinema keyfi de yapıyorum. Bu ses sisteminde e, sinema keyfi yapmak bana muazzam bir şey veriyor. Hatta benim projeksiyon makinem de var. Ee, onu da inşallah kafamda bir e, şey var. Yukarısı teras olduğu için.
Teras mı?
Evet.
Vay, teras mı var abi?
Şu merdivenimiz, e, merdivenle yukarıya doğru çıkış yapıyoruz.
Aha.
Yukarıya çıktıktan sonra komple
Vay, şöyle ben <laughs> tutayım.
Artık teras.
Ha, burada oturabiliyorsun değil mi abi rahat bir şekilde?
Evet, oradaki güneş panelleri arkaya doğru kayabiliyor. Raylı sistem var. Onları da tamamen kendim yaptım.
Karavanın her yerini değerlendirirsin abi. Her yerde keyif yapmak üzere.
Evet, öyle oldu.
<laughs> Süper ya.
Ee, inşallah ormanlık bir alana gidip şu projeksiyon makinemle da film izleme tecrübesini kazanacağım.
Oo. Abi o zaman drone'la da bir görüntü alıp paylaşırsın artık.
Evet, kesinlikle paylaşacağım.
<laughs>
Ee, yemek konusunda normal evde nasıl e, yemek yapıyorsanız açıkçası ben mutfağa da meraklıyım. Ee, hani elimden bütün yemekler geliyor ve bütün tencere takımı olarak bütün hepsi mevcut. Ee, normal ocakta o gün canım ne istiyorsa onu yapmış oluyorum.
Erman abi o zaman çok teşekkür ederiz. Bir de dışını görelim mi karavanı? Böyle neler var bize gösterebileceğin?
Tabii ki. Tabii ki. Yukarıda bir sandığım var. Aslında o sandıkta e, benim ayakkabılarım falan mevcut. İçeride bu hani koku olur, işte şey olur. Yazın ister istemez herkeste olduğu gibi. Onlara karşı önlem amaçlı yukarıya sandığın içine koyuyorum. E, arabanın altında zaten vana yerleri var. Şöyle hafiften aşağı inerseniz. Onlar pis su deposunun vanaları.
Hmm.
Boşaltım amaçlı.
Boşaltım nereler yapıyorsun abi?
Daha çok ormanlık alana geçiyorum. Zaten içinde hani kimyasal bir şey olmuyor. Özellikle mutfakta hani deterjan biraz belki kullanmış oluyoruz ama o doğaya çok zarar verebilecek kadarlık bir payı olmuyor. Şöyle küçük bir bagajım var ama bagajda benim çok çok sevdiğim ve beni mutlu eden bir scooter'ım var.
Bakalım ne çıkacak. Oo. İşte ben de tam bunu soracaktım. Bu kadar büyük bir araç her yere gidebiliyor musun diye. Zaten cevabı da geldi sanıyorum. Bir tur atabilir miyiz abi?
Tabii tabii, zaten onun için açtım direkt. Buyurun.
Kaç basıyor abi bu? <laughs> Kaç basıyor?
Valla otuz basıyor.
otuz mu basıyor?
Evet.
Oo, çok iyi. Allah. Erman abi gerçekten çok keyifli. Arkadaşlar karavanınız var, scooter'ınız var. İstediğiniz yerde gezebiliyorsunuz. Daha ne olsun abi. <laughs> Süper.
Teşekkür ederim. dört yüz litre su depom mevcut. Ee, zaten şuradası e, ısıtıcım. Elektrikli banyo yapmak için olan ısıtıcı kısmı. Burası hidrofor kısmı. Dış duş olarak direkt e, alabiliyorsunuz suyu. Ve aynı zamanda buradan sıcak su da geliyor.
Ha, bu yani havuzdan, denizden çıktı.
Tabii.
Süper.
Bütün hatta karavanı da bununla yıkıyorum diyebilirim.
Oo. Harika ya.
Burada nargilem var.
Nargile mi?
Evet, yukarıda terasta nargile keyfi yapıyorum açıkçası.
Oo. Oo. <laughs>
Biraz e, tamam çalışıyoruz, geziyoruz ama keyfimize de düşkünüz diyebilirim.
Arkadaşlar, Erman abi bu sporu yapıyor. Değil mi? <laughs>
E, şurada mazot deposu var. İçerideki ısıtıcının mazot ihtiyacını buradan alıyor. Tabii ki de bir takım çantasına ihtiyacınız var. Çünkü her işi kendiniz yapıyorsunuz. Bir problem olduğunda çözmek zorundasınız ve bu işten anlıyor olmanız lazım.
Evet. Biraz öyle. Biraz el işlerinizin olması gerekiyor karavanda.
Acil durum çantası ve tattoo yazısı.
Oo.
Bunu karavanımın köşesinden demirlerden şöyle asıyorum.
Çift taraflı neon ışıklı. Normal elektriği de yine aynı şekilde karavandan almak suretiyle.
Süper ya. Bu yazın nerelerde olacaksın abi mesela?
Ee, bu yaz nasipse e, şu anda Urla'dayım. E, iki haftaya kadar yola çıkacağım ve Antalya'ya doğru yol alacağım. Koy koy gezerek.
Belki Antalya taraflarında Erman abi rastlayabilirsiniz. Ee, oralarda dövme falan yaptırmak isterseniz yanına yaklaşın.
Zaten
Bu ne abi? Adı Benekli mi e, karavanımızın? Bir isim koydun mu?
açıkçası bir isim bir türlü koyamadım. <laughs>
O zaman bu videodan sonra yorumlarda isim önersinler. Sen de beğendiğin bir tanesini yap. Olur mu?
Olabilir, harika bir fikir. Hatta eğer e, bu yolculuk esnasında sizi de takip edip beni de aynı şekilde takip eden insanlar olur da dövme yaptırmak isterlerse onlara büyük miktarda bir indirim olacaktır.
Tamam. Bunun da sözünü almış olduk. Henüz adı olmayan karavanımızın e, modeli nedir? Biraz onlardan da bahsedebilir misin?
iki bin model Iveco e, bir dolmuş benim karavanım. Çünkü biraz boyum uzun. bir doksana yakın bir boyum var. Ondan kaynaklı küçük karavanlar açıkçası e, beni kurtaramayacak ve rahat edemeyecektim. Birkaç tane denedim. Arkovenli karavanlar denedim.
Hı hı.
E, ama bunlara hep e, boydan yana sıkıntı yaşadım.
Hmm.
Şu an tam tavan boyu benim boyumda ve hiç eğilmeden rahatlıkla hayatımı devam edebiliyorum.
Süper abi.
Tam zamanlı yaşayacağım için hep bu yönlerini düşünmem gerekti.
Karavanımızın birçok yerini gördük. Erman abinin karavanıydı bu. Yani birçok konuda aydınlattı bizi sağ olsun. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim.
Evet Erman abi, ne demek istersin? Son sözlerini alalım böyle. Tekrar umarım yollarda karşılaşırız.
Umarım.
Böyle bir mesajın falan var mı takipçilerimize?
Valla aslında mesajımı kapıya yapacaktım, bir türlü zamanım olmadı. Ee, bu onun harflerini koyduğum zaman da yine paylaşırım. Taslağı olarak gösterebilirim.
Öyle kaldıralım.
Hayatta unutamayacağınız en büyük pişmanlık, pişman olurum diye yapamadıklarımızdır. Bilginiz olsun. Eğer pişman olacağınıza inanıyorsanız direkt yapın. Emin olun, yapmazsanız daha büyük pişman olacaksınız.
Gerçekten çok güzel bir söz ya.
Vallahi çok güzel.
Biz de o yüzden geziyoruz abi aslında.
Çok güzel.
İleride pişman olmayalım diye.
Ben de aynı şekilde.
<laughs>
<laughs> Eğer pişman olursa kendimi affedemem.
Aslında olay şu. Keşke dememek için yapıyoruz her zaman.
Aynen.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Bu videomuzda Erman abinin karavanını gördük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Zorlamıyoruz ama beğenirseniz çok iyi olur. Kanala da abone olmayı unutmayın. Erman abi de takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra o da düzenli paylaşımlarına devam edecek.
Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bize yardımcı oldun.
Sizi
Bu şekilde tanıtmamıza izin verdin seni. Güzel sohbetinde bizi aydınlattın. Çok sağ ol. Var ol.
Ben çok teşekkür ederim. Sizinle tanıştığıma gerçekten çok memnun oldum. Aynı kafa yapısındaki insanlar aynı dili konuşabiliyor. Bunu her seferinde tecrübe ediyorum. Eğer hani sizde de başka yerlerde karşılaşma şansımız olursa inşallah karşılaşırız. Tekrardan bu sohbeti yad ederiz.
İnşallah abi.
Çok memnun oldum abi tekrardan.
Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Biz geçiyoruz abi artık yavaştan.
Tamamdır. Tamamdır. Çok sağ olun.
Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.